Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar, bugün Minecraft videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, benim gördüğüm, yani Minecraft hayatım boyunca gördüğüm en iyi sunucu bu sunucuydu arkadaşlar açıkçası. Şimdi biz spawn'a gidelim. Ki hıçkırık tuttu arkadaşlar. 2 saattir video çekmeye çalışıyoruz. 5 dakika çekiyoruz, fail oluyor. Başında fail oluyor. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Arkadaşlar, bu sunucuyu çok sevdim. Berke de çok sevdi. Gereksizoyuncu.kiwi.com sağ tarafta gözüküyor. Oradan sunucuya gelebilirsiniz. Bir çekiliş yapacağız sunucuda. Onu Berke anlatsın size.
Arkadaşlar, çekilişimiz 10K FC. Ben 5K, Yağız 10K.
5K.
Pardon, 5K. Çekilişimizin şartları: bu server'a gelmek, abone olup like atmak, bir de yoruma katılıyorum yazmak.
Toplam 10K. Aynen arkadaşlar.
Ben sözü tekrar Yağız'a bırakıyorum.
Arkadaşlar, Berke'nin dediği gibi şartları uygularsanız sunucuda gördüğünüz gibi aşağıda yazdım. Sunucuda FC kazanabilirsiniz. 10K kasmak çok zor değil ama kolay da değil. Bize Özefe kazma verdi kurucu. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Video izliyorsa çok teşekkür ediyorum. İnşallah videoyu görür. Tagımızı verir kanka.
Evet.
Eğer tag alırsak bu sunucuda videolara devam edeceğiz. Sunucu tanıtımları devam edecek. Yeni bir tane mesela Op Skyblock falan olursa onda da tanıtım falan yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, size şunu demek istiyorum. Bu sunucu ilk baş Op Skyblock'ta xtcraft.com mu neydi? XTCraft'ta arkadaşlar. Sonra MX Skyblock oldu. Gereksiz oyuncu oldular. MX Skyblock yaptılar. Şimdi de bugün akşam Fiction açıldı arkadaşlar. Fiction'ı çok fazla kazacağız ve çekilişlerine katılmak istiyorsanız sunucuya gelmeniz lazım. Abone olup like atmanız lazım. Bir de yorumlara katılıyorum yazmanız yeter. Şartları uygulayıp. Öyle arkadaşlar. Şimdi size farkı tanıtalım. Savaş bölgelerini belki tanısın.
Evet arkadaşlar. Savaş bölgelerimizden biri arena. Burada ölünce itemlerimiz düşüyor sadece. Korkak arenadan farkı, Korkak arenada ölünce itemlerimiz düşmüyor. FPS Arena, FPS Arena'da sadece kasma olmuyor.
Evet.
Normal arenadan farkı bu. Mini arena sadece arenanın bir küçüğü. Orman klan savaşlarının yapıldığı yer.
Aynen.
Şimdi kazı bölgelerini anlatması için sözü Yağız'a bıraktım.
Teşekkür ederim Berke. Arkadaşlar, kazı bölgelerinde gördüğünüz gibi edit var. Mesela size bir örnek göstereyim. Obsidian istiyorsanız gidebilirsiniz. Obsidian'de daha mı çok kazanılıyor? Evet. Her blok 9 FC veriyormuş. Eğer buraya gelirseniz Obsidian'ın aynısı. Mesela 24x yosun taş kırıldı bilmem ne kadar FC satıldı. Yani böyle bıraktığınız zaman mesela ben bıraktım şimdi 66 FC sağ tarafa geldi gördüğünüz gibi. Bak görüyorsunuz artıyor. Böyle kazdım mesela 24 FC sağ tarafa gelecek şimdi. 840'tan arttı. 864 oldu gördüğünüz gibi. Bu, ne kadar FC kasarsanız buraya öyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kazmam alındı. Bir şey mi oldu ki? Kazdı.
Kanka kırılmış olabilir mi?
Kanka kırılmadı zaten. Bayağı vardı, yeni tamir etmişti. Neyse arkadaşlar anlatalım. Ne kadar FC kasarsanız buralara öyle girebiliyorsunuz. Buralar çok fazla veriyor arkadaşlar bu arada. Onları söyleyelim, gördüğünüz gibi madenler var zaten. Onları da satıp çok daha para kasabilirsiniz.
Arkadaşlar
Şimdi size kısadan bir kazı bölgelerini hemen anlatayım. Lapis de aynı şekilde kazıyorsunuz. Lapis bloğu geliyor. 1.64 yani burası 64 olunca onu oradan gidip oradaki şeyden satabiliyorsunuz. Orada satma yeri var arkadaşlar. Ham maddede bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Odun falan hepsi orada. Rütbe ham madde rütbenize göre kazı yapabilirsiniz. Mesela rütbeniz atıyorum çaylak. Çaylak yere girebilirsiniz. Rütbeniz yoksa rütbesiz yere girebilirsiniz herhalde. Burası da VIP kullanıcıların giriş yapabildiği bir yer. Gördüğünüz gibi elmas, zümrüt, altın ve demir kazabiliyorsunuz. Burada hepsinde savaş kapalı ama gördüğünüz gibi burada savaş var. Çünkü savaş yeri. Burası market, burası açılacak arkadaşlar. Event bölgeleri, madeni event olduğunda buraya giriyorsunuz. Ekrana gelir yazı. Block party de oluyor arkadaşlar. Etkinlik. Son olarak diğer kaldı. Boss, arsalar, kasalar, tamir, büyü, ev, hapishane ve toprak. En çok istatistiklere sahip yani en iyi 5 oyuncu orada girebiliyorsunuz. Evet, sözü Berke'ye bırakıyorum kanka. Söyleyeceğim bir şey var mı? Yoksa varsa başka yerler var.
benim pek yok arkadaşlar söyleyeceğim bir şey.
Evet arkadaşlar. Sunucuyu da görüyorsunuz böyle. Burada takılma yerleri var gene. MVP rütbesine sahip kişiler mesela. Burada VIP artı. Burası da VIP kişiler. Bunu demir gördüğünüz gibi. Genel bir sunucuyu tanıttık arkadaşlar. Şu anda arsayı Arsa yerine gidiyorsunuz arkadaşlar. Kendi arsanıza gidebilmek için de gördüğünüz gibi slash p slash nasıl yapılıyor derseniz shift 7 arkadaşlar. Mesela şu an kendi arsama gidiyorum. Hiçbir şey yapmadım. He. Kanka arsaya nasıl gidiliyordu?
Ben de
Arsa bu falandır herhalde. Neyse arkadaşlar. P Auto'da direkt kurunca öyle oldu. Ben kendim de giderim böyle. Zaten şuralarda bir yerde arkadaşlar. Burasının kodu arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ben uncon dediğim yani kimsenin değilmiş oralar arkadaşlar. Belki bitirelim mi videoyu? Gel spawn'a.
evet arkadaşlar, biz videoyu bitirelim.
Spawn'a gel kanka.
Geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar inşallah sunucudan memnun kalırsınız. Ben çok beğendim. Gelmeniz için demiyorum. Ciddi diyorum, çok beğendim arkadaşlar. Minecraft sunucularında ben sadece PvP şeylerinde falan oynardım. Genelde. Skyblock da girerdim. Sunucularda Berke ile girerdik hatta. Şimdi bu sunucuyu bulduk ama gerçekten sunucu çok güzel arkadaşlar. Yetkililer çok iyi. Mesela özellikle kurucular çok adaletli ve çok yardımsever kişiler. Arkadaşlar sunucuya gelebilirsiniz. Katılma şartları zaten videonun başında söyledik. Videoyu bitirelim belki. Bitir.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.